Tarzı tamamen dışarıdan tanzim edilmiş bir hareket tarzıdır. Size şimdi bugünkü bu yayınınız dolayısıyla bugüne kadar açıklamadığım bir tarihi vesikayı açıklamak istiyorum. Bu tarihi vesika, yirmi, evet, yirmi sekiz Şubat'la ilgili.
yirmi sekiz Şubat'la ilgili mi efendim?
Şu gördüğünüz belge bize intikal etmiş olan bir belgedir.
Tarihi ben de bir...
Bunun tarihi Ekim bin dokuz yüz doksan altı diyor.
Evet.
Ben başbakanım.
Gizli yazıyor yalnız üzerinde.
Evet, çünkü bu gizli bir kriptodur. Ve gizlilik dediğim diplomatik bir Amerikan Dışişleri Bakanı Warren Christopher'da Ankara Büyükelçisi Grossman'a çekilmiş olan ve aynı zamanda da Amerika'nın bütün kilit noktalarındaki adamlara çekilmiş olan bir kripto.
Kripto olduğuna göre diplomatik kimden? Devlet Bakanı, Dışişleri Bakanı Warren Christopher'dan. Evet. Müsaade eder misiniz ben kameraya? Gerçi siz gösteriyorsunuz, öyle kalsın efendim. Atina, Beyrut, Moskova, Sofya, Cenova e, Büyükelçilikleri, Amerikan Misyonu, Birleşmiş Milletler Amerikan Misyonu ve NATO Amerikan Misyonu'na dağıtımı yapılmış. B T gizli diye yazıyor.
En yüksek derecede gizlilik derecesinde olan bir kripto.
Evet, peki ne diyor efendim orada?
Müsaade ederseniz aynen okuyayım. Metnin tamamı. İki departmanımız, Amerika'da bakanlıklara departmanı, Hariciye Bakanlığımız.
Evet, evet, evet.
Christopher diyor ki, Türk hükümetinin milli eğilimlerinden ve Başbakan Erbakan'ın ideolojisinden ilham alarak dış politikayı batıdan ayırıp Arap ve Müslüman dünyasına doğru yeniden yönlendirmesinden dolayı derin endişe içindedir bizim bakanlığımız. Kanaatimizce Türkiye'nin İran, Irak, Libya, Nijerya, Sudan'la bağlarını kuvvetlendirmek konusundaki mevcut tutumu bizim milli menfaatlerimize aykırıdır, düşmancadır. Bu D sekizleri kurmaya karar verdiğimizden on beş gün sonra çekilmiş bir kriptodur. üç. Doğru Yol Partisi Erbakan radikal İslami söylemlerini, taahhütlerini ılımlaştırmada başarılı olamadığına göre kendisinin Refah Partisi ile koalisyonu verimsiz görünmektedir. Biz inanıyoruz ki Tansu Çiller'in koalisyondan çekilmesi Erbakan'ı düşünür ve ülkeyi erken genel seçime götürür. Sonuç kesin olmamakla beraber Refah Partisi büyük bir ihtimalle seçimlerden eskisinden daha güçlü olarak çıkacaktır. Türkiye dört. Türkiye Birleşik Devletler'in anahtar stratejik ortağı olarak kalmak mecburiyetindedir.
Anahtar stratejik ortağı.
Ortağı kalmak mecburiyetindedir. Onlar bize hükmediyor. Öyle inanıyor. İnancın ifadesi.
Ortak diyor. Evet efendim, devam edelim ona.
Stratejik ortağı kalmak ortak diyor ama mecburiyetindedir diyor.
Tamam. Hı hı.
Ve onun pozisyonunu gerçekleştirip sürdürmedeki başarımız, bunu biz temin edeceğiz, biz Türkiye'yi kontrol edeceğiz diyor. Bizim milli menfaatlerimizi doğrudan etkileyecektir. Türk askeriyesi bu sonucu elde etmeye doğru daha büyük çaba sarf etmek için harekete geçmeye zorlanmalıdır. Bir daha okuyorum. Türk askeriyesi bu sonucu elde etmeye doğru daha büyük çaba sarf etmek için harekete geçmeye zorlanmalıdır. Bu konudaki aksiyon planlarınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz.
Tarih
Burada tarihi Ekim bin dokuz yüz doksan altı.
Şubat doksan yediden dört, yirmi sekiz Şubat'tan dört ay önce.
Ben yirmi sekiz, evet doksan dört ay önce, ben yirmi sekiz Haziran'da Başbakanlık görevini devraldım. Ondan üç ay sonra Ekim ayı içerisinde İslam Konferansı'nı topladım ve Çırağan Sarayı'nda on beş Ekim'de İslam Birliği'nin canlı bir birlik olması, başkanlarla beraber bir toplantı yapmasına karar aldık ve D sekizlerin kurulmasına karar aldık. Ondan on beş gün sonra Amerikan Hariciyesi bu hareketi kendi menfaatine uygun görmüyor.
Siz bu evrakı ne zaman,
Bir Şubat sonra ele geçirdik.
peki iktidardayken, başbakanken böyle bir şey görmüş olsaydınız
Böyle bir şey gelseydik tabii bunun gereken tedbirlerini alırdık.
ne yapılabilirdi?
Askeriyi çağırırdık ve kendilerinin önüne bunu koyardık. Buna karşı dikkatli olun derdik.
Murat, Murat, e, Sayın Erbakan'a çok teşekkür ediyoruz.
Bu demokrasiye uyan bir hareket değil.
Sayın Erbakan tarihi bir belgeyi de ilk kez e, bizlerle paylaştı. Kendisine bültenimize katıldığı ve bu çok önemli tarih açıklamaları yaptığı için teşekkür ediyorum. Sana da soruların için teşekkür ediyorum.